Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzda koronavirüs kurallarına uygun olarak temassız bir oyun oynayacağız. Oyunumuzda hem sesli ve sessiz harfleri pekiştirmek hem de bunu harekete dönüştürmek açısından çok güzel bir oyun. Oyunumuzda sesli harfleri söylediğimizde çocuklarımız sağ taraflarına, yani resimli duvara doğru zıplayacaklar. Sessiz harfleri söylediğimizde ise sol taraflarına, yani beyaz duvar tarafına doğru zıplayacaklar. Evet çocuklar, hazır mıyız? Başlayalım o zaman. A. Evet. B. K. I. Deniz I. Evet. A. M. U. E. E. Z. P. I. A. T. Evet, aferin çocuklar. Kocaman bir alkış kendinize. 1. A. B. C. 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 E. I. I. K. M. A. Evet, kocaman bir alkış kendinize.
Moscow rain washes away.